Kaç. Kimseye çarpma. Bak ne diyor sana. Tamam, birazdan bineceğiz ona. Sen bunu şimdi sür. Tamam mı? Bu bitince oraya gideceğiz sonra. Ha, başladı. Çabuk bas gaza, bas gaza. Bas gaza. Aha. Yürü yürü, sür sür sür. Sür hadi sür, bas gaza. Bas gaza bas. Geldi bak. Aha, çarptı işte sana lan. Hadi bas gaza. Hadi direksiyonu çevir Miran. Direksiyonu çevir. Heh. Gaza bas. Gaza bas gitsin hadi. Çevir direksiyonu. Heh. Heh, şimdi git. Çevir direksiyonu çevir. Ah, yine çarpıldın lan. Oo. Hadi Miran sen de yap. Hadi git sen de bas gaza. Hadi gaza basılı tutacaksın. Ayağını çekme oradan. Heh, git şimdi ileriye vur. Git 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 git. Git sen de yürü hadi. Hadi oraya git Miran. Oraya git. Bas gaza bas. Çevir direksiyonu çevir. Bas gaza bas. Hadi buraya git buraya. Lan çarpacaksın lan. Ha, oraya git oraya, ileriye git. Bas gaza hadi. Direksiyonu çevir. Çevir direksiyonu. Heh. Çevir bir daha. Bir daha çevir. Heh. Kaç hepsinden kaç. Ulan yine çarptın lan Miran. Ulan yine çarptın. Bas gaza. Bas, çevir direksiyonu. Çevir çevir çevir. Heh.
Hadi bas gaza, çevir direksiyonu. Bas. Hadi kaç hepsinden. Kaç hepsinden, kaç. Evet, karıştırdı orayı işte.